Ben bu gökyüzünü üç yıldır bekliyordum. iki bin yirmi ikinin sonunda bir şeylerin değişeceğini hissetmiştim ama o zaman zamanlaması tam değildi. Şimdi ise her şey yerli yerine oturuyor. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beşten sonra bazı burçların hayatında öylesine büyük bir dönüşüm başlayacak ki altı ay sonra kendilerine baktıklarında eskiden hangi insan olduklarını bile hatırlamakta zorlanacaklar. Bu sadece bir tahmin değil, ben bunu kendi danışanlarımda gördüm. Geçen yıl benzer bir enerji geldiğinde bir kadın bana geldi ve hayatının tam bir karmaşa içinde olduğunu söyledi. Üç ay sonra o kadın bana teşekkür ederken gözlerindeki ışığı hiç unutmuyorum. Çünkü o kendi içindeki gücü bulmuştu. İşte şimdi beş burç için tam olarak o kapı açılıyor. Ve eğer sen de bu burçlardan biriysen hayatın artık asla eskisi gibi olmayacak. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Öncelikle şunu söylemeliyim ki yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş tarihi sadece takvimde rastgele bir gün değil. Bu tarih, Jüpiter'in Yengeç burcundaki özel konumunun tam olarak Satürn ile harmonik açı oluşturduğu, Venüs'ün de Oğlak burcunda güçlü bir topraklama enerjisi yarattığı bir zaman dilimi. Ayın da Boğa burcunda tam dolunay yapması maddi dünyadaki tüm fırsatları açığa çıkarıyor. Bu kozmik düzen son kırk yılın en nadide servet geçişlerinden birini işaret ediyor. Ve bu geçişten en çok etkilenecek beş burç var. Bu burçlar Boğa, Aslan, Başak, Akrep ve Oğlak. Şimdi eğer sen bu burçlardan biriysen sakın bu videoyu kapatma. Çünkü sana anlatacaklarım sadece genel astroloji bilgisi değil. Tam tersine hayatını değiştirecek pratik uygulamalar ve tarihlerin gücünü nasıl kullanacağına dair rehberlik olacak. Boğa burcuyla başlayalım. Boğa burcu Venüs'ün yönetiminde olan, doğal olarak maddi bollukla bağlantılı bir enerji taşır. Ama bu ay Boğa burcu için sadece bolluk değil, tam anlamıyla bir servet patlaması yaşanacak. yirmi sekiz Kasım'dan sonra özellikle üç Aralık ve on bir Aralık tarihleri Boğa burçları için altın günler. Bu tarihlerde Ayın Boğa burcundaki konumu Jüpiter'in genişleme enerjisiyle birleşiyor ve adeta bir mıknatıs etkisi yaratıyor. Para, fırsatlar, iş teklifleri, hatta beklenmedik miraslar bile bu dönemde Boğa burçlarının kapısını çalabilir. Ama dikkat, bu enerji sadece bekleyenlere değil, harekete geçenlere gelir. Eğer sen Boğa burcundan bir kadınsan, bu ay senin için finans, gayrimenkul ve danışmanlık sektörlerinde büyük kapılar açılıyor. Özellikle kendi işini kurmayı düşünüyorsan, yirmi sekiz Kasım'dan sonraki on günlük dönem tam zamanı.
Erkekler içinse özellikle inşa,
Mimarlık, sanat ve müzik alanlarında beklenmedik bir yükseliş var. Boğa erkeği, senin şansın iş ortaklıklarında gizli. Bu ay sana teklif geldiğinde hemen reddetme. Dinle, değerlendir, sezgilerine güven. Çünkü o teklif hayatının geri kalanını değiştirebilir. Şimdi Boğa burcu için özel bir olumlama veriyorum. Ben bolluk mıknatısıyım. Her adımımda para bana doğru akar. Evrenden gelen tüm fırsatları kabul ediyorum. Ben hak ediyorum ve kabul ediyorum. Bu cümleyi her sabah aynaya bakarak üç kez tekrarla. İnanılmaz bir güç hissedeceksin. Ve bir de ritüel. yirmi sekiz Kasım akşamı yeşil bir mum yak. Önüne bir kase su koy, İçine üç adet bozuk para at. Mumu yanarken izle ve şunu düşün. Bolluk bana gelirken ben de bolluğu etrafa yayıyorum. Mum tamamen bitene kadar yanar bırak. Ertesi gün o suyu bir bitkiye dök. Paralarıysa bir hayır işinde kullan. Bu ritüel senin enerji alanını açar ve maddi bolluğun tam olarak sana ulaşmasını sağlar. Eğer sen de Boğa burcundansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Şimdi geldik Aslan burcuna. Aslan, güneşin yönetiminde doğal olarak liderlik ve ışıltı enerjisi taşır. Ama bu ay Aslan burcu için sadece liderlik değil, krallıktan imparatorluğa geçiş dönemi. yirmi sekiz Kasım'dan itibaren Güneş'in Yay burcundaki konumu Aslan burcunun beşinci evini aktive ediyor. Bu, yaratıcılık, şans, kumar ve spekülasyon evidir. Yani sen eğer Aslan burcuysan bu ay seni kumar masasına oturtmuyorum ama risk almanın zamanı geldi demektir. Özellikle beş Aralık ve on dört Aralık tarihleri Aslan burçları için kadersel anlar. Bu tarihlerde alınan kararlar önümüzdeki beş yıla damgasını vuracak. Aslan burcu kadınlar, sizin için bu ay eğitim, medya, dijital platformlar ve kişisel marka alanlarında inanılmaz bir yükseliş var. Eğer sosyal medyada içerik üretiyorsan bu ay algoritmalar seninle çalışır. Eğer bir eğitim programı başlatmayı düşünüyorsan tam zamanı. Aslan erkekleri içinse yönetim, danışmanlık, emlak ve lüks sektörler altın madenim. Bu ay senin çevrendeki insanlar seni lider olarak görecek ve sen bu liderliği üstlendiğinde onların sana sunacağı fırsatlar hayatını değiştirecek. Aslan burcu için özel olumlama. Ben doğuştan liderim. Benim ışığım başkalarına da ışık olur. Şans benim doğal halimdir. Ben her alanda kazananım. Bu olumlama cümlesini özellikle sabahları güneş doğarken söyle, çünkü güneş senin gezgenin ve gün doğarken enerjisi en yüksek seviyede.
Ritüel olaraksa yirmi sekiz Kasım günü yeşil bir bez al. Üzerine adını ve bir dilek cümlesini yaz. Sonra bu bezi evinin en çok güneş alan yerine koy. Bir hafta boyunca her sabah o beze dokunarak dileğini tekrarla. Bir hafta sonra o bezi saklı bir yere koy ve unut. Dileğin gerçekleştiğinde
O bezi yak ve küllerini toprağa gömme ritüeliyle tamamla. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Başak Burcu, belki de bu listedeki en sürpriz isim. Çünkü Başak Burcu genelde mütevazı, detaycı ve planlı hareket eder. Ama yirmi sekiz Kasım'dan sonra Başak Burcu için öyle bir dönem başlıyor ki mütevazılık bir kenara, artık parlamanın zamanı. Merkür'ün Yay burcundaki hareketi Başak'ın kariyer evini tetikliyor. Bu da ne demek? Yükselme, tanınma, terfi, yeni iş fırsatları ve hepsinden önemlisi yıllardır verdiğin emeğin karşılığını alma zamanı. yirmi sekiz Kasım'dan sonra özellikle yedi Aralık ve on altı Aralık tarihleri Başak Burçları için mühür vurulacak günler. Bugünlerde imzalanan sözleşmeler, başlatılan projeler, hatta yapılan görüşmeler bile uzun vadede büyük getirilere dönüşür. Başak Burcu kadınlar, sizin için bu ay psikoloji, terapi, enerji çalışmaları, gizli bilimler ve hatta astroloji alanlarında büyük bir talep var. Eğer bir sağlık koçuysan, diyetisyensen ya da organize etmeyi seven biriysen bu ay müşteriler adeta sıraya girecek. Başak erkekleri içinse teknoloji, yazılım, finans analizi ve danışmanlık sektörleri bomba gibi. Bu ay senin detaycılığın ve titizliğin seni zirveye taşıyacak. Çünkü artık insanlar kaliteyi arıyor ve sen tam da o kaliteyi sunuyorsun. Başak Burcu için olumlama. Ben mükemmelliğin ta kendisiyim. Benim değerim sonsuz. Hak ettiğim her şey şimdi bana geliyor. Ben hazırım. Bu cümleyi her akşam yatmadan önce on kez tekrarla. Özellikle karanlıkta, sessizlikte söylemen çok önemli. Çünkü Başak enerjisi sessizlikte ve derinlikte güç bulur. Ritüel olarak yirmi sekiz Kasım akşamı beyaz bir kağıda kırmızı kalemle hedeflerini yaz. altı hedef belirle. Sonra bu kağıdı katla ve cüzdanının içine koy. Her gün o kağıda dokunarak ben bunu başarıyorum de. Bir ay sonra o kağıdı aç ve gör kaç tanesi gerçekleşmiş. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim.
Akrep Burcu. Ah Akrep, sen zaten güçlü bir enerji taşırsın. Ama bu ay senin gücün iki katına çıkıyor. yirmi sekiz Kasım'dan sonra Plüton'un Kova burcundaki hamlesi Akrep'in ev, aile ve kök eviyle bağlantılı bir dönüşüm başlatıyor. Ama bu sadece ev değişikliği demek değil. Bu, senin duygusal temellerinin yeniden inşa edilmesi, geçmişle barışman ve o güçten yola çıkarak maddi dünyadaki karşılığını alman demek. yirmi sekiz Kasım'dan sonra özellikle iki Aralık ve on üç Aralık tarihleri Akrep burçları için dönüm noktası. Bu tarihlerde ya bir gayrimenkul işlemi gerçekleşir ya da uzun süredir beklediğin bir miras, borç ya da maddi hak sana ulaşır. Akrep kadınlar, sizin için bu ay psikoloji, terapi, enerji çalışmaları, gizli bilimler ve hatta astroloji alanlarında büyük bir talep var.
Eğer bu alanlarda çalışıyorsan bu ay senin adın çok duyulacak. Akrep erkekleri için ise finans, borsa, yatırım danışmanlığı ve araştırma alanları bomba. Çünkü akrepin en büyük gücü derinlemesine araştırma ve gizli olanı ortaya çıkarma yeteneği. Bu ay bu yetenek seni zirveye taşıyacak. Akrep burcu için olumlama. Ben dönüşümün ta kendisiyim. Her bitiş benim için yeni bir başlangıçtır. Ben gücümü geri alıyorum. Bolluk benim doğal halimdir. Bu cümleyi özellikle tam gece yarısı, ay ışığında söylemen çok güçlü bir etki yaratır. Çünkü akrep gece ve ay enerjisiyle bağlantılıdır. Ritüel olarak yirmi sekiz Kasım akşamı siyah bir mum ve mor bir mum yan yana yak. Önüne bir ayna koy ve aynaya bakarak ben gücümü geri alıyorum de. Sonra mumları bitene kadar yanar bırak. Bu ritüel senin enerji alanındaki tüm blokajları temizler ve maddi bolluğun önündeki engelleri kaldırır. Şimdi geliyoruz son burca, Oğlak. Oğlak burcu zaten Satürn'ün yönetiminde çalışkan, disiplinli ve hedef odaklı bir enerji taşır. Ama bu ay Oğlak burcu için sadece çalışmak değil, çalışmanın karşılığını fazlasıyla alma zamanı. yirmi sekiz Kasım'dan itibaren Satürn'ün Balık burcundaki yumuşak konumu Oğlak'ın iletişim ve öğrenme evini güçlendiriyor. Bu da ne anlama geliyor? Artık sadece çalışmak yetmiyor. Kendini ifade etmen, görünür olman ve sesini duyurman gerekiyor. Ve işte bu ay tam olarak bunu yapacaksın. yirmi sekiz Kasım sonrası özellikle dört Aralık ve on beş Aralık tarihleri Oğlak burçları için kritik. Bu tarihlerde yapacağın konuşmalar, sunacağın projeler, atacağın adımlar seni yıllardır hayal ettiğin noktaya taşıyacak.
Oğlak kadınlar, sizin için bu ay eğitim, yazarlık, danışmanlık ve liderlik alanları çok güçlü. Eğer bir kitap yazmayı düşünüyorsan bu ay başla. Oğlak erkekleri içinse inşaat, mühendislik, proje yönetimi ve hukuk alanları altın değerde. Bu ay senin disiplinin ve kararlılığın seni zirveden de öteye, efsaneye taşıyacak. Oğlak burcu için olumlama. Ben hedefime giden yoldayım. Her adımım beni zirveye yaklaştırır. Ben çalışırım ve kazanırım. Başarı benim hakkımdır. Bu cümleyi her sabah kahvaltıdan önce ayakta durarak söyle. Çünkü Oğlak enerjisi topraklama ve duruş gerektirir. Ritüel olarak yirmi sekiz Kasım günü kahverengi bir kağıda yeşil kalemle en büyük kariyer hedefini yaz. Sonra bu kağıdı bir bitki saksısının altına koy. Her gün o bitkiyi sularken hedefinin büyüdüğünü hayal et. Üç ay sonra o kağıdı çıkar ve hedefinin ne kadar gerçekleştiğini gör. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Şimdi bu beş burç dışındaki burçlar için de çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Bu ay özellikle bu beş burç maddi anlamda büyük bir sıçrama yaşayacak. Ama bu diğer burçların hiçbir şey yaşamayacağı anlamına gelmez. Tam tersine. Koçlar, bu ay cesaretinizle kapılar açacaksınız. İkizler, iletişim gücünüzle insanları etkileyeceksiniz. Yengeçler, duygusal zekanızla sevgi ve bağlantı kuracaksınız. Teraziler, ilişkilerinizde denge ve bolluk bulacaksınız. Yaylar, felsefenizle ve inancınızla yeni yollar açacaksınız. Kovalar, özgünlüğünüzle fark yaratacaksınız. Balıklar ise sezgilerinizle mucizeler yaratacaksınız. Ama hepiniz için ortak olan bir şey var. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş, evrensel bir dönüm noktası. Bu tarihten sonra hangi burç olursan ol, eğer içindeki gücü görürsen, eğer harekete geçersen, eğer korkularını bir kenara bırakırsan, senin için de büyük kapılar açılacak. Çünkü astroloji sadece gezegenlerin hareketini gözlemlemek değil. Astroloji, o gezegen hareketlerini okuyup kendi hayatımıza entegre etmek ve bilinçli adımlar atmaktır. Ve sen, evet sen, şu anda bu videoyu izlerken bile zaten bilinçli bir adım atıyorsun. Çünkü bu bilgiyi almak senin gücünü hatırlamaktır.
Şimdi tüm burçlar için genel bir olumlama vermek istiyorum. Ben evrenin bir parçasıyım. Evren bana destek olur. Ben her şeyi hak ediyorum. Bolluk, sağlık, sevgi ve mutluluk benim doğal halimdir. Ben kabul ediyorum. Ben inanıyorum. Ben yaşıyorum. Bu cümleyi her gün en az bir kez yüksek sesle söyle. Bağır bile istersen. Çünkü evren senin sesini duymalı. Evren senin hazır olduğunu bilmeli. Ve genel bir ritüel. yirmi sekiz Kasım akşamı hangi burç olursan ol, bir mum yak. O mum yanarken izle ve şunu düşün. Bu ateş benim içimdeki gücü temsil ediyor. Bu ateş benim umudumu temsil ediyor. Ve bu ateş benim geleceğimi aydınlatıyor. Sonra bir dilek tut. Sessizce, içten, samimi bir dilek. Ve mumu bitene kadar bırak. Ertesi gün o dilek için küçük bir adım at. Sadece bir adım. Çünkü evren harekete geçenleri ödüllendirir. Eğer bu videoyu izlerken içinden "Evet ben hazırım" dedin, o zaman hemen abone ol. Beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Sen de bu enerjinin bir parçasısın ve senin katılımın hem sana hem de bu topluluğa güç katıyor. Birlikte daha güçlüyüz. Unutma. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beşten sonra hayat hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü artık uyanış zamanı. Artık hatırlama zamanı. Sen kimsin? Sen bir ruh olarak bu dünyaya geldin ve bu dünyada var olmak için burada bulunuyorsun. Ama sadece var olmak için değil. Aynı zamanda yaratmak, deneyimlemek, büyümek ve ışık saçmak için. Ve işte bu ay tam olarak bunu yapacaksın. Hangi burç olursan ol, hangi yaşta olursan ol, nerede bulunursan bulun, senin içindeki güç uyanıyor. Ve bu güç
Seni istediğin hayata taşıyacak. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma. Çünkü o video tam anlamıyla oyunun kurallarını değiştirecek. O videoda hangi burçların Aralık ayında aşk bulacağını, hangi burçların büyük bir şanssızlıktan dönebileceğini ve en önemlisi iki bin yirmi altı yılı için en güçlü korunma ritüelini paylaşacağım. O yüzden abone olmayı unutma, bildirimleri aç. Çünkü o video belki de hayatını değiştirecek son bilgi olabilir. Ve şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Sen kendi gücüne inanıyor musun? Gerçekten, içten samimi bir şekilde kendi gücüne inanıyor musun?
Çünkü eğer inanmıyorsan hiçbir astrolojik bilgi, hiçbir ritüel, hiçbir olumlama seni kurtaramaz. Ama eğer inanıyorsan, eğer içindeki gücü hatırlıyorsan, işte o zaman hiçbir şey seni durduramaz. Gezegenler sadece bir araç. Asıl güç senin içinde. Ve bu videoyu izlerken sen zaten o gücü hissediyorsun, değil mi? yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş sadece takvimde bir tarih değil. Bu tarih senin uyanışın ilk günü olacak. Ve sen beş burçtan biri olsan da olmasan da bu uyanışın bir parçasısın. Çünkü evren herkese eşit şans verir. Ama o şansı değerlendirmek senin elinde. Şimdi bugün, bu andan itibaren sen ne yapacaksın? Bekleyecek misin? Yoksa harekete geçecek misin? Şikayet mi edeceksin? Yoksa çözüm mü üreteceksin? Kurban mı olacaksın? Yoksa yaratıcı mı olacaksın? Seçim senin ve ben sana güveniyorum. Çünkü sen bu videoyu izleyecek kadar bilinçlisin. Sen bu kadar uzun bir metni okuyacak kadar kararlısın. Sen kendi hayatını değiştirmeye hazırsın. Ve işte bu yüzden yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beşten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü sen artık eskisi gibi olmayacaksın. Sen daha güçlü, daha bilinçli, daha cesur olacaksın. Ve ben senin bu yolculuğunda yanında olacağım. Her videoda, her paylaşımda, her enerjide. Çünkü biz bir aileyiz. Astro Ceylin ailesi. Ve bu aile birlikte yükseliyor. Şimdi git yirmi sekiz Kasım'ı bekle. Ama sadece bekleme, hazırlan. Ritüelleri yap, olumlamaları tekrarla, hedeflerini belirle ve en önemlisi inan. Çünkü inandığın şey gerçeğe dönüşür. Ve sen servete, bolluğa, mutluluğa inanıyorsun. Ben biliyorum. Hadi şimdi abone ol, beğen, yorum yap ve bu enerjiyi yay. Çünkü dünyanın sana ihtiyacı var. Senin ışığına ihtiyacı var. Haydi parlama zamanı.